Merhaba sevgili takipçiler. Bugün sizin için bir meditasyon çekeceğim. Bu size büyük bir para getirecek. Bunun çalışmasını ben yaptım ve tam tamına beş yüz bin T L şekilde geri dönüş oldu. Ben de sizinle bunu paylaşmak istiyorum tabii ki de. Birazdan ben sözleri okuyacağım yüz sekiz defa tam olarak. Benimle beraber tekrarlayabilirsiniz. İş yaparken bile bu sözleri dinleyerek tekrarlayabilirsiniz. Tam tamına yüz sekiz kez söyleyeceğiz. Bunu yirmi bir gün hiç aksatmadan her gün yaparsınız arkadaşlar. Ciddi bir şekilde size para olarak dönüşü olacak. Bilemiyorum kimin ne kadar miktara ihtiyacı var. Ona göre evren verecek. Önemli olan evren gücüne inanmak. Ee, yukarıda bizi gözetleyen varlık ve Rabbimiz olduğunu unutmayın. Her yaptığımızı görüyordur. Çaldığımız her kapı açılacaktır arkadaşlar. Hep eğer gidip de istemese, kapıyı çalmasa kapıyı açan da olmaz. O yüzden lütfen isteyin ve arzularınız, dilekleriniz gerçek olsun. Şimdi hazırsak arkadaşlar başlayalım. Benimle beraber bu sözleri tekrarlayın ve istediğiniz maddi dönüşleriniz olsun. Başlayalım. Hazırsanız arkadaşlar başlayalım. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. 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 Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum.
Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum.
Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum.
Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Benim hayatıma büyük para nasıl girdiğini görebiliyorum. Evet, beraber tekrarladık. Video başından söylediğim gibi benimle beraber yüz sekiz defa bunu tekrarlayın arkadaşlar. İster uzanarak, ister oturarak, ister iş yaparken bunu tekrarlayın. Ve dönüşleri muhteşem olacak. Lütfen videomu da beğenmeyi unutmayın.
E, takibe alırsanız da çok mutlu olurum. Alma verme dengesi için lütfen dışarıdaki sokaktaki hayvanlara elinizde ne geliyorsa su, mama, onları besleyin, başını okşayın. Yeterli olacaktır alma verme dengesi için. Hoşça kalın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.